Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Ali. Bugün sizlerle beraber Ömer Ali'den Masallar serimizin ikinci bölümündeyiz. İsterseniz hemen video geçelim. Ha bu arada video geçmeden önce aşağıdan abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bugünkü hikayemizin adı Yardımsever Tavşan arkadaşlar. Ben bu hikayeyi okuduktan sonra arkadaşlar yorumlara yazın. Bu hikayenin ana fikri nedir? Eğer sizin yorumunuza kalp bırakmışsam doğrudur. Bırakmamışsam yanlıştır arkadaşlar. Bir günde bırakacağım en az. Tabii ki arkadaşlar başlıktan ve sonlara doğru arkadaşlar ipucuları var masanın içinde. Başlıyoruz. Yardımsever tavşan. İyi kalpli yardımsever bir tavşan varmış. Bu tavşancık kimin başı sıkışsa yardımına koşarmış. Ayrıca çok da çalışkanmış. Evin bahçelerine marul, havuç, lahana yetiştirir. Ektiği sebzeleri büyüyünce hepsini kendi yemez, arkadaşlarıyla da paylaşırmış. Fakat bir gün yardımsever tavşan hastalanıvermiş. Onu ortalıkta göremeyen arkadaşları merak etmiş. Allah Allah. Üç tavşan bir araya gelerek arkadaşlarını ziyarete gitmişler. Zavallı tavşan arkadaşlarını görünce çok sevinmiş ama hastalığından inim inim inlediğinden başını bile kaldıramamış. Üç tavşan hemen kollarını sıvayıp işe güce koyulmuşlar. Tavşana bir güzel havuç suyu çorbası yaparak içirmişler. Yuvasını silip süpürmüşler. Sonra da yarın yine geleceklerini söyleyerek onunla vedalaşmışlar arkadaşlar. Çok merak ettim. Fakat dışarı çıktıklarında ne görsünler, hain bir kurt kapının önünde pusuya yatmış bekliyor mu? Tavşanlardan biri, bu kurt hasta arkadaşımızı yiyecek, hemen bu kurtu buradan uzaklaştırmalıyız demiş. Diğeri, sırayla yuvadan çıkalım ve farklı yönlere koşalım. Kurt bizi yakalayacağı sırada diğerimiz ortaya çıksın, böylece onu yuvadan uzaklaştırırız, oluruz demiş. Haydi öyleyse durmayalım demiş öteki tavşan. Böylece tavşanlar yuvadan fırlayarak farklı yönlere doğru hızla koşmaya başlamışlar. Onları gören kurt hemen peşlerine takılmış. Fakat tam tavşanlardan birini yakalayacağı sırada diğer tavşan ortaya çıkıyor. Diğerini yakalayacağı sırada öteki tavşan çıkıyormuş. Böylece kurt tavşanların hepsini yakalayayım derken hiçbirini yakalayamamış. Üstelik hasta tavşanın yuvasından da çok uzaklaşmış. Tavşanın dayanışması yardımsever tavşanı kurda yem olmaktan kurtarmış. Sen sen ol, iyilik yapan iyilik bulur sözünü yabana atma. Hep bu masalı hatırla. Evet arkadaşlar, bu masaldan da bu kadardır. Umarım güzel okuyabilmişimdir. Arkadaşlar, umarım da videomuzu beğenmişsinizdir. Takipte kalın. Görüşürüz. Bye. Bye.